S S S S S S S S.
Kara üzüm habbesi, gönlüm sevmez herkesi.
<laughs> Gülüyor ya. Tamam, gözünü kapat. Gözünü kapat. Tamam Ahmet de. Tamam. Tamam, tur atacağız şimdi. Jiple tur atacağız. Tut elinde bunu. Tamam tut, son. Başka bir daha yapmayacağız. Başka bir daha hiçbir şekilde yapmayacağız. Son sadece bir kere daha yiyeceksin sadece bunu. Yiyeceksin. Oğlum sen yaparsın aslanım benim. Bak ablalar falan filan. İnsanlar seni çok sevecekler. Seni övecekler. Herkes. Benim hatırım için Ahmet ne olursun abi. Hareket etme. Don Ahmet daha. Ahmet daha ne olursun abicim. Yalvarıyorum sana. Köpekler gibi yalvarıyorum sana Ahmet daha. Yalvarıyorum.
İşte ben burada bu hallerdeyim. Artık sensizliğin son demindeyim. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi dön gel artık, yalvarıyorum. Bak ömrüm bitiyor, son nefesteyim. Haydi dön gel artık, yalvarıyorum.
Kestik. Niye oraya bakıyorsan mal gibi.
Yani görecek ama.
Tamam.
Allah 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 Allah. Ne yapacağız ya, bitti arabamın ya. Arabamın ya bitti. Telefonu ver gerizekalı. Telefonu ver gerizekalı. Kalk oğlum, paçayı yırttım. Kurtuluşun müjdesini verdi hükümet.
Abi olmuyor, olmuyor. Okuyorsun olmuyor koyayım ya. Şunu bir ezberle 2 dakika ya.
Ya dur dur dur. Bak dur bir.
Diyeceğim ya.
Kalk oğlum, paçayı yırttım. Kurtuluşun Ya bakmasana şuna bir dur da. Bana bir bak. Tiret ya. Ben çekiyorum şu an. Tekne karışma. Kalk oğlum, paçayı yırttım. Kurtuluşun müjdesini verdi hükümet. Bedelli askerlik kışmış çocuk.
E kanka okuduğun belli oluyor işte.
Ya olmuyor diyorum zakat.
Nasıl olmuyor? İzliyorum ben seni. Oluyor kardeşim.
Ya abi olmuyor. Ben görüyorum olmuyor. Olmuyor. Ben görüyorum olmuyor. Bir dur.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor. Koyayım.
Oluyor. Olmuyor.
Oluyor.
Sen bu otelde çekim için... Dur şu geçsin anasını ya. Çok... Oğlum bayağı para akıyor bu İstanbul'a ya. Gerçekten akıyor yani.
Bunun kaçırması var, halat parası var, mekan kirası var. Orada Tayyip Erdoğan çıktı.
Aynen.
<laughs> Kusura bakma.
Canım bu devleti yıkmak isteyen yapacaksın.
3, 2, 1, buyurun.
Kes be! Abi bir dakika güleceğim.
Tamam. Vermiyoruz lan.
Manyak. <laughs> Pardon. Ya gülüyorsun oğlum sen yani.
Tamam mı? Hadi.
Ne yapıyorsun? Ya dursana oğlum. Bir Utku'yla ilgilen, bir bununla ilgilen ya.
Gülme oğlum, gülme gülme.
Kayıttasın değil mi sen?
Kayıtta <laughs> gülme. Ölmek var, bu şubeyi vermek yok ulan.
Kendine gel kendine.
Oğlum vurdum bir kere, ne 50 kere vuruyorsun ya?
<laughs> Bir kere daha vuracağım.
Hayır bir kere daha vurma.
Şoktayım sana.
Hayır bir kere daha vurma. Hayır ilki güzel oluyor.
Şoktayım sana.
İkinciye vurma, ondan sonra Yunus gidiyor zaten. Hadi baştan.
Kendine gel kendine. Dur Faruk sen kendinde misin diyeyim dur.
Dur.
Ya kendi kendine triplere giriyorsun. Salak mısın ne boksun ya? <laughs> Ya oğlum.
Gözünü sevdiğim adamın. İkinciyi vurma. İkinci abartı oluyor.
Vuracağım.
Vurma ikinciyi, tamam mı?
Tamam.
Ya da sadece ikinci yani ya da sadece en son.
İlki çok güzel oluyor. Hayır. Bir ilkinde vur. Tamam mı?
Haydi bakalım.
Hiç.
<laughs>
Gülme.
Gülme koyayım ya.
Gülme.